Yar bana bir eğlence aman. Amanı bana bir eğlence. Karagöz'üm çıksana pencereye.
Tencerede yemek var Hacı Cavcav.
Pencere değil Karagöz'üm. Pencere diyorum, pencere.
Ulan hem evde kal diyorsun, hem her gün gelip beni çağırıyorsun. Bak oraya bir inersem Hacı Cavcav var ya, seni lambur lambur pataklarım ha.
Yani Karagöz'üm sadece pencere çık dedim, çağırmadım.
Tamam tamam anladık, özlemişsin beni. Geliyorum. Hoppala cuppala.
Hoş geldin Karagöz'üm. Nasılsın görüşmeyeli?
Ulan her gün görüşüyoruz ya.
Ya lafın gelişi öyle söylenir işte. Nasıl gidiyor Ramazan?
Onu ben nereden bileyim canım, bunu git Ramazan'a sor.
Yahu Ramazan ayındayız ya, onu diyorum.
Yo ben hep evdeyim. Ulan sen bana evde kal demedin mi? Şimdi bir de kalkıp Ramazanlara mı gidelim?
11 ayın sultanından bahsediyorum Karagöz'üm. Gerçi bu virüs illetinden dolayı pek eskisi gibi geçmiyor tabii.
Haklısın Hacı Cavcav, yani bu bayram eskisi kadar yakın olamayız.
Ne? Yakalayamaz mıyız? Kimi yakalayamayız Karagöz?
Ne diyorsun lan sen köftor? Ben bir şey yakarız demedim ki.
Karagöz'üm, lafları senin gibi yanlış anlayıp sana empati kurdurayım dedim. Onu bile yanlış anladın.
Patik mi dedin sen? <laughs> Ulan kaç yaşına geldin hala patik mi giyiyorsun ulan Hacı Cavcav ya?
Patik falan giymiyorum Karagöz'üm. Empati diyorum. Yani kendini karşındakinin yerine koyup onun gibi düşünüyorsun.
Geç bakayım tamam sen bu tarafa. Geç geç.
Geçeyim.
Heh. Şimdi bana bir şeyler söyle.
Ramazan bereket ayıdır.
Ramazan bereket ayıdır. Yok o adamı çıkartamadım. Hem sen o adama niye ayı diyorsun?
Ay Allah iyiliğini versin Karagöz'üm. Benim demek istediğim öyle bir şey değil.
He.
Yani olaylara karşı tarafın penceresinden bakıyorsun. Ben buraya böyle alışamadım. Hadi geç kendi tarafına. Herkes kendi yerine geçsin.
O zaman ben eve gidiyorum.
Hoppala dur ya, nereye gidiyorsun? Güzel güzel muhabbet ediyorduk.
Ulan karşı tarafın penceresine çık da oradan bak demedim mi? Ben de oraya gidiyorum işte.
Yahu bu öyle bir şey değil.
Aa doğru. Bak şimdi de karşımda sizin evin penceresi var. O zaman ben size gidiyorum.
Karagöz'üm dur, Allah'ını seversen dur. Dur. Sen hiç mecazdan falan da anlamıyorsun. Neyse neyse. Oruç nasıl gidiyor? Oruç tutuyor musun bari?
Tutuyorum tabii köfte tutmaz mıyım ya?
Hah, aferin.
Yalnız Hacı Cavcav, dün teravih namazı için camiye gittim. Kimse gelmemiş, çok ayıp ya.
Sen dün camiye mi gittin? Karagöz'üm bu salgından dolayı artık namazlar cemaatle kılınmıyor. Artık bu da virüs gereği alınan tedbirlerden biri.
Yapma ya.
Tabii.
Ulan ben de kimse gelmemiş sandım da kızdım hepsine. İyi o zaman bugün başka bir camiye gidelim biz.
Karagöz'üm sadece o camiye has bir şey değil bu. Bütün camiler için aynısı geçerli.
Ne yapacağız ya?
Yani artık bu Ramazan herkes ibadetlerini evde yerine getirecek. Artık önümüzdeki bayram falan artık rahat rahat gideriz cami.
Yok ben gitmem.
Hayda, niye ya?
Ben bayramla küsüm.
Karagöz'üm, benim demek istediğim öyle bir şey değil. Hem sen bayram ile niye küstün?
Hırsızlık yapıyormuş.
Yok ya, bizim bayram öyle bir şey yapmaz. Sen nereden duydun bunu?
Geldi kendisi söyledi.
Ne dedi? Ben hırsızlık yapıyorum mu dedi?
Geçen Ramazan dedi ki ben geceleri çıkıp davul çalıyorum dedi.
<laughs> Allah iyiliğini vermesin Karagöz'üm. Ya Karagöz'üm, geceleri böyle Ramazan davulcuları hani dışarı çıkar, mani söyler, bahşiş toplar ya, o da onu demiş.
Ulan Hacı Cavcav. Ben de adamı yanlış anlamışım ya. Boşuna günahını almışım.
Öyle.
İyi ben onu bir arayayım da özür dileyeyim o zaman.
Muhakkak özür dile. Yani böyle bak, bayram zamanları küslük olmaz Karagöz'üm.
Ben yok kışlıkları kaldırdım zaten, doğru diyorsun.
Kışlık değil Karagöz'üm, küslük.
Yahu tamam ben ne dedim işte. Neredeyse yaz mevsimine geldik. Havalar hala ısınmadı.
Hay Allah, Karagöz'üm, senle bir türlü biz anlaşamıyoruz. Bak kışlık demiyorum, küslük diyorum. Hem havalar tabii ki ısınmaz. Yani bak biz böyle insanoğlu doğayı kirletiyoruz, çöplerimizi sağa sola atıyoruz, sera gazları atmosfere çıkıyor. E tabii dünyanın dengesi bozuldu.
Ulan dünyanın dengesi bozuldu madem de biz nasıl dengede duruyoruz ha?
Hah, bak çok güzel bir şey dedin Karagöz'üm.
Ne dedim ben ya?
Tüm bu olanlara rağmen dengede durabiliyoruz demedim mi az önce?
Yo öyle bir şey demedim.
Yahu az önce dedin ya.
Hacı Cavcav sen çok yaşlanmışsın, bir doktora git. <laughs>
Yahu adam 40 yılın başı doğru bir şey söyledi, onu da hatırlamıyor.
Hele biz seninle 40 yıldır can tanışmıyoruz ki.
Lafın gelişi öyle söylenir Karagöz'üm. Neyse neyse. İftara da az kaldı, karnım da acıktı. Akşama ne yemek var iftarda?
İmam bayıldı. <laughs>
Karagöz'üm, umarım bunu da böyle dümdüz anlamamışsındır.
Nasıl yani?
Umarım evde getirip imamı bayıltmayı düşünmüyorsundur.
Yo ben imamla görüştüm. İftardan 2 saat önce bize gelecek.
Karagöz'üm, gerçekten imamı bayıltmayı düşünmüyorsun değil mi?
Ulan köfteor, sen patates yemeği yapacağın zaman gidip patates almıyor musun? Ben de gittim imamı çağırdım işte.
Karagöz'üm sen ne yaptın ya? Koş eve git. Ya bir şey de gözünü seveyim dümdüz anlama ya. Yani imam bayıldığı için patlıcan lazım, kıyma lazım. Hem nerede bu imam bayıldığının biberleri? Yani Karagöz'üm lütfen bir şey de dümdüz anlama ya.
Ulan bir yaşıma daha girdim baksana. Heh, şimdi 40 yıl oldu işte. <laughs> İyi o zaman Hacı Cavcav ben gideyim artık. Sallan buradan koca oğlan sallan, hoppala cuppala.
Hadi bak. Bu Karagöz beni öldürecek. En azından imamı kurtardık. Efendim, her ne kadar bu bayram istediğimiz gibi geçmese de inşallah biraz daha sabrederek ferah günlere kavuşacağız. Hepiniz sağlıcakla kalın, evde kalın. Hayırlı Ramazanlar efendim.